Şu an ucuzdur. Verim olarak iyi. Her çeşit balık var. İyi, Allah
Balık fiyatları ne kadar, bir bilgilen şey yapar mısınız?
Balık fiyatları hamsi şu an 20 liradır. Ondan sonra palamut 20 milyon. İstavrit 30 ile 25 arasıdır. İyidir, Allah'a şükürler olsun, iyi.
Barbun, şey, gümüş nedir, hangi öbürleri, öbür çeşitler?
Barbun, abime öyle söyleyeyim, barbun şu an 40 milyon, 45 milyon arasında satışlarımız. Ondan sonra mercan 30 milyon, somon 40 milyon. Yani şu an havalar sıcak olduğu için fiyatlar biraz düşüktür. Havalar biraz şey olmuş olsaydı, soğuklar gelmiş olsaydı şu an iyi olurdu. Ama havalar sıcak olduğu için şu an biraz fiyatlar düşüktür.
Düşük mü, yüksek mi?
Yok, düşük abi.
Havalar soğumasıyla birlikte normalde düşmez mi normalde şey?
Yok, havalar şu an sıcak olduğu için yağmur yok. Yağmuru bekliyoruz abi.
Anladım.
Evet.